Alçıları bırakıyorum.
Malkara köylerinden herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Bugünkü teslimini yaptığımız proje Malkara'nın köylerinde toplamda seksen metrekare bu projemiz. Bu şekilde salon, mutfak bir arada. Böyle. Salon, mutfak bir arada bir projemiz. Bu binamızın iç yüksekliği iki ellidir. Bu binamızın iç yüksekliği iki ellidir. İç duvarları, iç duvarları on iki santimdir. İç duvarları on iki santimdir. Kullandığımız kapı kasaları metal değil ahşaptır. Kapılar mobilyacımız tarafından yapılmaktadır. Burada giriyoruz küçük bir koridor. Burada bir yatak odası. Böyle. Burada bir yatak odası. Burada banyomuz. Bu şekilde. Böyle. Burada da bir yatak odamız. Bunları soracak olursanız müşterimizin isteği üzerine prizlerin yanına anten kablosu çıkarttık. Onlara priz takmadık yayın kalitesi düşmesin diye. Bu binamızın çatısında kullanılan malzemeler fırın boyalı metal kiremit desen galvanizdir. Altında mevran nem bariyeri, yani eski insanların tabiriyle zifli kağıt. Onun altında O S B, onun altında çift taraflı taş yünü, onun altında alçıpan tavan vardır.
Bizim yaptığımız prefabrik evlerde standardımızda kesinlikle içeriden ek yeri, demirleri falan belli olmuyor. İçeriden kaplama var, alçıpan kaplama var. Alçıpan vidalayıp duvarın üstüne alçı çekiyoruz. Prefabrik duvarının üstüne direkt alçı çekilirse iki üç senede düşer. Bu şekilde önünde güzel bir verandamız. Bu işlerde işinizi kime verirseniz verin ticarettir. Hesabınız kiminle uyuyorsa tabii ki onunla çalışın. Ama o kişinin müşteriye teslim ettiği bir on tane evi gidin, gezin, görün. Sonra bu işinizi teslim edin. Sizi o firma müşteriye teslim ettiği evlere götürebiliyorsa onlar zaten düzgün insanlardır, düzgün bir firmadır. Düşünmeden işinizi verebilirsiniz. Telefon açtığınız gibi size metrekare fiyatı bu sektörde söyleyen insan da, yani kişi, esnaf yüz metre yanına bile sokulmayın. Yani bunda içine takılacak şu kapının kulubuna kadar müşteriyle konuşmadan fiyat neye göre verilecek? Kafadan atılır. Sonra o işte iş bitiminde memnun ayrılma imkanı yoktur. Bu binamızın dışında dışarıdan kaplamamız, montalamamız da mevcuttur. Böyle. Malkara köylerinden Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak bugünkü teslimattan herkese hayırlı, bereketli günler diliyorum.